Bu kaşık büyük gelir kızım, bu kaşık ne? Ay mama mama diyor. Ada bebeğin mama diyor. Sen niye karnını doyuruyorsun? Arkadaşlar bebeği acıkmış, kendi yiyor mamasını. Ada bebeğini ağlıyor. Aşağıdan sesi geliyor. Allah Allah. Hiç sesi çıkmıyor bu kızın. Ada bebeğini ağlıyor. Hangisini ağlatıyorsun yine? Ada. Ada. Ay şu odanın dağınıklığına bak. Ada neredesin? Kim ağlıyor? Ay inanmıyorum. Gül ağlıyor Gül. Piş, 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 piş. Ay yok susmuyor. Kesin çok acıktı. Ada neredesin? Ah, o ne ya? Ada? Ay ben öyle şeyleri sevmiyorum. Kim o ya? Eyvah eyvah. Kamber, Ada bana şaka yapıyor galiba. Kamber. Ya kimse de yok evde. Kamber abiniz de bahçede arkadaşlar, sesim duymaz ki. Kesin o Ada. O, ya onun Ada olduğunu biliyorum ama ben böyle şeyleri sevmiyorum. Bakayım bakalım ne yapıyor Ada. Çarşafın içinde bak yine bana şaka yapmaya çalışıyor. Ama sevmiyorum böyle şakaları. Ada. Ada bak geliyorum. Yapma öyle şeyler diyorum. Bak Gül ağ- Ay yine ağlamaya başladı. Ada bebeğini ağlıyor. Ada. Ay orada yatıyor. Görüyor musunuz? Bak çarşafın altında yatıyor. Tamam, tüm cesaretimi topladım. Çarşafı açıyorum. Nasıl olsa altındaki Ada ya. Bir, iki, üç. Oh no! Aa, ne bu ya? Ee, bunun içinde Ada yok. Az önce hareket etmiyor muydu? Az önce hareket ediyordu. Ada, ben gidince çıktın saklandın değil mi? Çarşafın altında yoksun. Kız yatağın altında mısın? Burada yok. Kesin kendi yatağının altında var ya.
O hayalet.
Ay, kim konuştu? Kim konuştu? Ada. Ada, seni seni seni. Ya bak çadırı ne hale getirmiş. Çık oradan çık, Gül ağlıyor diyorum. Sen ne yapıyorsun?
Geldim ya, öf Gül ağlama.
Bak bak bir de hareketlere bak. Bak bakalım neyi var.
Gül.
Bence acıkmış Ada. Dur şurada çantada biberonlar vardı. Karıştırdın mı hiç çantada en son ne vardı baktın mı? Otur da salla.
Bak dedi.
Ay vallahi kafamı şişirdi Ada, bıy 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 ağlıyor. Güzel salla bakalım. Heh, tamam ben biberonuna bakacağım. Arkadaşlar ben biberonuna bakayım. Gülün. Ee, bu olur mu?
Olmaz.
Neden?
O ilaç. Gülün karnı acıkmıştır.
Ay. Ay tamam bu ilaçmış.
Lazım.
Heh, mama mı? Tamam. Biberon evet. İçindeki süt değil mi? Eminiz. E hala ağlıyor. Susmuyor ki.
Anne mutfak yapmalıyız.
Ay Gül'e mutfak yapmalıyız. Doğru, böyle olmaz. Kaşık maması hazırlıyoruz. Sen ver onu. Koy bakalım şöyle. Kaşık maması hazırlayacağım. Tamam mı? Sen Gül'ü salla. Salla. Heh, birazcık susar belki.
Kaşık maması yapacağım arkadaşlar Gül'e. Mutfak hazırlamamız lazım. Neredeydi şu meyveler? Meyve püresi yapacağım bu. Ve buradaki mutfak eşyaları yeterli bence. Hemen hızlıca mutfak oluşturuyoruz Ada. Evet.
Tamam anne.
İşte bunlar meyveler. Aa, püre için kinetik kum kullanabilirim. Çilek, çilekli mi istiyorsunuz?
Evet.
Tamam. Meyvelerini çilekli istiyor püresini.
Ben de meyve püresi seviyorum.
Evet. Ada da çilekli seviyor. Evet, püremizi çilekli yapacağız. Şimdi bana önce mutfak eşyası lazım. Ada uyudu, uyudu. Birazcık uykuya daldı. Hadi uyanmadan bir an önce sen bana yardım et. Yemeğini hazırlayalım. Hadi gel anneciğim. Evet, burada bir ocak var Ada.
Zaten diğer videomuzdan kalma Barbie'lerimiz var.
Ay evet, o Barbie'leri de gördüm. Çekil bakalım. Ay çok güzel. Bak bütün Barbie'ler toplanmış. Harika bir evcilik oyun kurarız da biz burayla, tamam mı? Hiç bozmayalım. Bir dahaki videomuza da Barbie evcilik oynayalım, tamam mı seninle?
Tamam.
Evet, burada sıcak suyumuz var.
Bir tane kaymak, kaynak.
Yumurtamız var. Tamam, çırpıcımız var. Ada ben, bana böyle bir tencere, bir kap gibi bir şey lazım. Bana sen tencere bul. Öbür çekmecelerde olabilir Ada. Tencere bul sen bana. Tamam tamam. Piş, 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 piş. Heh, hadi bakalım sen uyu. Evet arkadaşlar, şuradan ne yapabiliriz? Yarım armut, yarım muz. Evet, yarım armut, yarım muz. Bebekler armut ve muzu çok severler. Bir de elma olursa çok sağlıklı olur. Ada hadi bulamadın mı tencere?
Bulamadım ama sadece bunu buldum.
Tamam, tamam getir, getir, o da olur. Tamamdır. Ada bunları iyice ezip püre yapacağız, tamam mı?
Ve
Ada meyve püresi için bak sana bir kap hazırladım. Buraya da tenceremizi koyalım. Tamam mı? Hadi bakalım. Ada meyveleri bir güzel ez, ez çırpıcıda çırp karıştır.
ben de bir tane.
Ben de hemen yumurta kırıyorum. Daha sağlıklı olsun. Ay meyve püresine yumurta kırsak nasıl olur? Güzel olur mu?
Bilmiyorum anne.
Tamam, kırmayalım. Bunu kaldırıyoruz. Hah, iyice kır bakalım. Ben de içerisine sıcak su dökeyim. Evet.
Yanına da çileği unutmayalım.
Tamam. Ay çilek hadi alerji yaparsa.
Çünkü çilekli olacak.
Ada her bebeğe çilek yediremeyiz ki. Alerji de yapabilir. Neyse birazcık yapalım. Dur onu, onu ikiye bölelim bir saniye.
Ve bir tane de meyve suyu yapacağım.
Çilek alerji yapabilir.
İlk önce sanırım bunu sıkmam lazım.
Tamam, püre haline getirsen. Onu mu sıkıyorsun? Tamam, getir püre haline bir güzel. Evet. Sanırım iyice ezilmeye başladılar Ada. Ay Ada ezildi galiba iyice. Aa Ada bakar mısın? Ada sen çilek koyunca püre çilekli oldu. Resmen pembiş pembiş. Tamam, bence bu böyle iyi oldu Ada.
Tamam, şimdi ne yapalım biliyor musun? O püreyi biraz da bu tencereye boşalt bakalım şöyle Ada. Ocakta da birazcık pişirmemiz lazım. İstersen şu kaşığı kullan. Çatalla olmaz. Dur, çatalla devirirsin. Heh, tamam. Bence biraz daha koy Ada, biraz daha ekle. Gül o kadar çok acıkmış ki. Ocağın altını yakıyorum ben.
Birazcık daha.
Evet.
Bu kadar yeterli.
Tamam, bence o kadar yeterli. Heh, bir şöyle karıştıralım Ada. Tamamdır. Onu da şey veririz Ada, İpek'e veririz, tamam mı?
Tamam.
İpek de birazdan gelir acıktım der. O zaman da İpek'e verirsin sen. Bence pişti. Ada mama sandalyesini getir anneciğim sen. Gülüm bak orada mama sandalyesi var.
Tamam. Ama İpek ağlamasın çünkü bunu ben yiyeceğim.
Tamam tamam bak ben yiyeceğim diyor ya. Ay İpek'e İpek'e vermeyecek.
İpek şanslısın.
Tamam dur şimdi kavga çıkar. Heh. Evet getir mama sandalyesini. Yavaş yavaş nereye getirdin? Kızım mutfağın içine mi kuracaksın? Koy oraya tamam. O köşeye koy. Tamam. Evet. Ya Ada'ya da bir iş yap diyorum Ada. Tamam şimdi Gül'ü getirebilirsin. Bak uyandı bile, sesi geliyor Gül'ün. Gel bakalım Gül. Ay bak nasıl da acıkmış. Hemen açtı gözlerini, uyandı. Otur böyle otur tamam. Ay bak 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 bak. Aa, hareketlere bak, çok acıkmış. Mama diyor gerçekten. Aa. Ay tamam Gül yedireceğiz. Ada bu tarafa geç, tersinde duruyorsun. Geç geç bakalım. Ay çok acıkmış. Yazık, kim bilir ne kadar çok acıkmış da. İki saattir ağlıyor bu bebek. Ah Ada ah. Ner- nerelerdesin sen? Dur bu kaşık büyük gelir kızım. Bu kaşık ne? Ay mama mama diyor. Ada bebeğin mama diyor. Sen niye karnını doyuruyorsun? Arkadaşlar bebeği acıkmış, kendi yiyor mamasını. Dur kaşığı verin ben sana. Al bakalım Gül. Aa Ada mama önlüğü yok. Aa
Evet.
mama önlüğü yok kızım. Önlük nerede? Bak önlük nerelerde geziyor arkadaşlar. Nerelerde geziyor önlük Ada? Hiç hiç yardımcı olmuyorsun Ada. Arkadaşlar Ada'nın bütün gün bebeklerine ben bakıyorum biliyor musunuz?
Çünkü meyve püresi yiyorum.
Tak bakalım bak bak tek elimle. Ay tek elimle takamadım. Heh, dur boynunu acıtmayalım anneciğim tamam. Hadi bakalım. Ada sen de karnı doyur.
Anne canım meyve püresi.
<laughs> Ada şakacıktan yiyorsun. Gerçekten yeme.
Gerçekten yiyorum.
<laughs> Şakacıktan yiyorsun tabii ki de. Al bakalım Gül. Afiyet olsun Gül'e de.
Ez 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 ezerek yiyorum.
Al bakalım Gül. Ay çok acıkmış. Hepsini yedi. Bakar mısın? Bir kaşık daha vereceğim Gül'e. Bakalım bunu da yiyecek mi Ada? Al bakalım Gül.
Aa, Ada bunu da bitirdi. Bakar mısın ne kadar iştahlı.
Ay sanırım bunu da yemeyecektim.
Ama o da kirlenmiş. Ver bakayım meyve suyundan da içecek mi?
Ben bunu da yiyecektim.
Ada bunun içerisine hangi meyve suyunu yaptın?
Ee, karpuzlu. Onu ben içtim ama bitti.
Karpuzlu. Sen mi içtin? Bitir arkadaşlar. Gül'e meyve suyu verecektim ama maalesef Ada bitirmiş. Dur Gül, ben sana bulacağım şimdi bir şeyler. Bakalım.
Ama bir tane daha meyve suyu yapmıştım.
İşte. İşte burada. Burada bardağı var. Ben hemen doldururum meyve suyu. Bekle bekle.
Yok yok, onun içinde meyve suyu yok.
Hayır, buna ben yapmıştım. Sen bilmiyorsun Ada, ben buna elma suyu hazırlamıştım. Arkadaşlar benim elma suyumu Ada görmemiş. <laughs> Karpuzlu yapmış kendisine. Bakalım bardaktan içireceğim mi? İlk defa bardaktan deniyorum. E büyüdün nasıl olsa Ada, hep biberondan mı içecek? Çocuklar büyüdüyseniz biberondan bir şey içmeyin. Artık Gül gibi bardaktan meyve suyu ve su içebilirsiniz.
Evet.
Biberon da neymiş öyle, bebek işi.
Zaten kek gibi. Biberon sadece bebeklere göre bir şeydir.
Aferin sana, meyve suyunu da bitirdi Ada. Ay çok acıkmış, yazık, kıyamam. Hadi bakalım bir başka evcilikte görüşmek üzere. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı.
Videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Hoşçakalın.
Bye bye. Yam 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 yam.